Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için elmalı kek tarifim var. Bunun için ilk olarak 3 adet yumurtayı, 1 su bardağı toz şekeri karıştırma kabımızın içine alıp şekerleri eriyinceye kadar mikserle çırpalım. Şekerler eridikten sonra içine sadece 1 su bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tarçın. Tarçını dilerseniz 1 çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Tarçınları şöyle bir miktar daha karıştıralım. Yoğurt, süt olmadan kek yapılır mı demeyin. Mutlaka bu tarifi deneyin. Nasıl güzel olduğunu göreceksiniz. Unumuzu içine kontrollü bir şekilde koyalım. O yüzden bardakla ölçüyorum. Sizler de net olarak görün diye. İlk olarak 2 su bardağı unu alalım içine. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığı karbonat. Ben yaptığım bütün keklere mutlaka 1 çay kaşığı karbonat eklerim. Kekimin daha güzel kabarmasını sağlıyor. Unumuzu güzelce karıştıralım. Biraz daha una ihtiyacı olduğu görünüyor. O yüzden bardağımıza yarım bardak un alalım. Evet, yarım su bardağı unu da ekleyelim ve hamurumuzu tekrar karıştıralım.
Hamurun renginin kahverengi olması içine koyduğum tarçın miktarından dolayı. Tarçını biz çok sevdiğimiz için ben dolu dolu koydum. Dediğim gibi sizler biraz daha az koyabilirsiniz. Bu kıvam gayet iyi. Şimdi içine küp küp doğramış olduğum elmalarım var. Elmalarımı hamurun içine güzelce ekledim, karıştıracağım. Evet, borcam tepsimizin içini biraz yağladım. Üzerine kek harcımızı ekliyoruz. Elmaları dağıtarak tepsimize hamuru yerleştirelim. Üzerine dilimlemiş olduğum elma dilimlerim var. Onları da gelişigüzel yerleştirelim. Elma dilimi tamamen isteğe bağlı. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Elmalarımızı yerleştirdikten sonra tepsiyi sallayalım ve altından birkaç kere vurursak içindeki hava kabarcıkları çıkar ve kekimizin daha güzel kabarmasını sağlar. Önceden ısıtılmış 185 derecelik fırına tepsimizi sürelim. 30 dakika pişmesi yeterli oldu. Çıkardıktan sonra sıcak sıcak üzerine pudra şekeri epeledim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Herkesin evinde bulunan malzemelerle yapılan gayet lezzetli bir kek oldu. Evet, kekimizi dilimledim. Servis tabağımıza çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.